Merhabalar arkadaşlar, biz bugün sizlerle Cryptotab Browser'da nasıl para kazanılır şunu öğreneceğiz. Öncelikle arkadaşlar size iki tane programdan bahsedeceğim. İkisi de aynı program aslında. Bir program Cryptotab Browser, diğeri ise Cryptotab Browser Pro. Programları yan yana alayım. Bir saniye, evet. Şimdi arkadaşlar Android cihazlar için, yani Android sistemini destekleyen cihazlar için, yani fark etmez, cihaz modeli fark etmez. Yeter ki Android olsun. Android için Cryptotab Browser şöyle bir şey yarattı. Paralı uygulama, Play Store'a paralı uygulama koydu ve söyledi ki yani Cryptotab Browser Pro ile Android'de mining yapabilirsiniz. Hatta yaptığınız mining'in hızını iki katına çıkarabilirsiniz. Şimdi şöyle bir şey var. Cryptotab Browser şöyle gördüğünüz gibi Cryptotab Browser'dan farklı olarak Cryptotab Browser Pro diyelim ki mesela Cryptotab Browser Pro'ya giriş yaptık şu anda. Giriş yaptıktan sonra görüyorsunuz arkadaşlar, benim hali hazırda 0,026 USD'm var. Yani şu şöyle demek. Bu ne demek? Aslında arkadaşlar size bunu anlatayım. Şimdi bu Cryptotab Browser Pro programı vasıtasıyla şurada gördüğünüz Enable STP Mining tuşuna basarak gördüğünüz gibi mining yapabiliriz. Bu mining yapıldıkta telefonda herhangi bir yüklenme, kızma, isinme gibi problemler olmaz. CPU ve GPU'ya hiçbir zarar vermez aslında. Sadece şu, şöyle söyleyelim. Düşünün ki şu hertz hızını <clears throat> internet serverinden alıyormuş gibi düşünün arkadaşlar. Şimdi Cryptotab Browser aslında bilgisayarlarda müeyyen derecede yani hash hızına ulaşmaktadır. Şu program aslında referallerle de çalışıyor. Yani referal nedir? Şu programa kaç adam getirirseniz, kaç adam sizinle birlikte çalışırsa, aslında burada çalışma mantığı öyle değil. Yani çalışma mantığı şu: siz bu programda tutalım ki siz günün 8 saat telefonda oluyorsunuz. Geride kalan 16 saati telefon açık boşta kalıyor. Geride kalan 16 saatinde aslında telefonu şöyle açık bırakıp CryptoTab'da mining yapmayı deneyebilirsiniz. Şöyle bir şey söyleyeyim. Aslında hiç kolay bir şey değil ama hiç zor bir şey de değil. Ben <clears throat> 3.556.469 hash Bitcoin'i 2 günde yaptım. Şimdi 0,100001 olduğu zaman çıkarabilirsiniz. Yani ben 10.556.469 Bitcoin hash oldukta artık paramı istediğim hesaba, mesela Binance olabilir, blockchain olabilir, her hangi bir wallet hesabıma giriş edebilirim. Yani wallet adresimi, herhangi bir wallet adresime sunabilirim şu parayı. Ve ben ödemeyi, ilk defa ödememi yaptım. 0,0800 0,08 USD hesabıma geçmiş oldu ve denedim. Yani çok güzel çalışıyor, hiçbir problem de yok. Yani böyle arkadaşlar, ne zaman isterseniz bu programın Pro adresini kullanabilirsiniz. Yani şurada şöyle bir şey var. Aslında Cryptotab Browser Pro 2 dolar 70 cent, yanılmıyorsam 2 dolar 79 75 cent şöyle bir fiyatta program sunuyor. Ve verdiği program sunumunda da iki kat hız elde edebiliyorsunuz. Mesela şuraya tıkladıktan sonra şu butona, plus butonuna tıklayarak X4, X6, X5, X8, X10 kadar hız elde edebilirsiniz. Mesela ben şu anda X2, yani iki kat hız kullanıyorum ama siz ilave ödeniş, ilave fiyat ödeyerek 10 kat hızdan yararlanabilirsiniz. Mesela tutalım ki sizin Android cihazının ortalama hash hızı 30. 10 kat hızlandırarak siz 300 Hz hız elde edebilirsiniz ve şu 300 Hz'de elde ettiğiniz hızla ortalama bir günde 10 sente kadar para kazanabilirsiniz. 24 saat açık koyarsanız aslında 1 dolar ve 2 dolara kadar bir hız elde edebilirsiniz. Şimdi şurada şöyle bir şey, şöyle bir fikir yaranıyor. Ben kendime 10 tane referans seçersem kaç para kazanırım? Kaç TL para kazanırım? Kaç USD, kaç dolar para kazanırım? Senin mesela benim 10 arkadaş şu programa getirirsem, benden ilave 10 arkadaş şunu telefonunda açmış ve işlemiş olursa ben ve arkadaşlarım hepimiz bir günde 10 dolar para kazanırız.